Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın düzenlediği Take Off Girişim Zirvesi İstanbul Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde yapıldı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar zirvenin kapanışında konuştu. 18 yıl önce savunma sanayinde dışa bağımlılık oranının %85 olduğuna dikkat çekti.
2007'de o kırılmış oldu. İlk defa milli bir insansız hava aracı silahlı kuvvetleri tarafından kullanıldı. Sonraki hikaye 2009'da Bayraktar TB1, 2014'te Bayraktar TB2'nin dünyaya nam salan ilk uçuşu, 6 tonluk dünyada sadece 3 ülkenin geliştirebildiği taarruzi insansız hava aracı Akıncı 2019'da ilk uçuşunu yaptı. 2021'de de silahlı kuvvetlerin envanterine girdi. Şu anda da 8 ülkeye ihraç edilmiş durumda. Tabii bizim o ilk mini İHA'yı yaptığımız günden beri kızıl elmamız olan ülkemizin ilk insansız hava uçağını uçurmak da Cumhuriyetimizin 100. yılına bir ay kala milletimize verdiğimiz sözden yaklaşık olarak 13 ay önce gerçekleşmiş oldu. Uçak gemilerinden kalkış iniş yapabilecek Bayraktar TB3'te ilk uçuşunu gerçekleştirmiş oldu. İşte arkadaşlar, o gördüğünüz çekirdek, yani bundan 18 yıl öncesine döndüğünüzde o ufacık çekirdek büyüdü. Bugün tüm dünyaya nam salan insansız hava araçları oldu.
Bayraktar 2025'i işaret etti ve uzay girişimleriyle ilgili bilgi verdi.
Kızıl Elma'nın ilk uçuşuyla birlikte Kızıl Elma biraz daha öteye gitti ve uzaydaki çalışmalarımıza 1,5 sene kadar önce başladık. İnşallah 2025'te ilk uydumuzu da uzaya göndermiş olacağız.